Teşkilatımın kıymetli mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ağırladık. Ziyadesiyle çok memnun olduk. İsminiz Ordu'da geçtikten sonra bir takım spekülasyon.
Bugün tüm dünyanın gözlerini Türkiye'ye çevirmesi öyle tesadüf bir şey değil. Geçen gün bir konuşmamda da söyledim. Savunma sanayinde özellikle son zamanlarda yapılanlar bir şekilde gizli eller tarafından tartışma konusu olmaya başladı. 20 yıl önce savunma sanayindeki yerli üretim kapasitesi sadece %20 idi. Ve kapasite olarak da çok düşüktü. Çok az sayıda ürün üretiliyordu. Onun çok az sayıda üretilen ürünün sadece %20'si bizim yerli imalatımızdı. Bugün kapasite 10-20 kat artmasına rağmen yerli üretim miktarı da arttı. %80'e çıktı. Elbette bu birilerini tedirgin ediyor. Eğitimde tüm sorunların çözülmüş olması birilerini tedirgin ediyor. Çünkü Türkiye artık insan kaynağını çok nitelikli bir şekilde yetiştirebilir bir ülke oldu. Vatandaşın sağlık hizmetini alması birilerini tedirgin ediyor. Sanayi alanında üretim kapasitesini artırması birilerini tedirgin ediyor. İşte o tedirginlik nedeniyle İngiliz The Economist gazetesi başlık atıyor. Erdoğan gitmelidir diye. Niye? İngiliz The Economist gazetesi mi belirleyecek Türkiye'nin, milletin iradesinin ne olduğunu? Onlar mı yönlendirecekler? Hayır, sizler. Millet iradesi sandıkta tecelli edecek. Ulubeyli kardeşlerim, The Economist'in başlığına rağmen, tüm uluslararası odakların her türlü hokkabazlıklarına rağmen 20 yıldan beri tüm cephelerde milleti için hizmet eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayacaktır. Bizim derdimiz milletimize hizmet etmek. Bizim derdimiz bu ülkenin çok daha güçlü hale gelmesi. Bizim derdimiz bu ülkenin hiçbir uluslararası İhanet projesinin bir parçası olmadan bölgesinde güçlü bir ülke olarak dikilmesini ve bunun sürdürülebilirliğini sağlamasına katkı vermektir. Bizim tek derdimiz bu.
Bir gelir misin?
Girme, girme.
Allah razı olsun diyoruz. Artık 14 Evet, bıçak.
Bana müsaade verin. Bıçak kesmesin. Müsaade edelim.
Orduya genç geldim, yaşlandım.